Evet, geçelim Fenerbahçe Göztepe maçına.
Evet.
Burada bu olayla başlamak istedim. Ben burada
Muhteşem. Şu, şu göbek frikiyle başlamak istiyorum.
evet şimdi <laughs> ben onun için atmadım onu tabii de sen onu gördün değil mi?
Bir, bir spor sahasında
Şimdi Göztepe Sporlu Fenerbahçe maçında yaşanan olaylarda Göztepe'li e, yönetici, yönetici sanırım tutuklandı. Yani alındı, gözaltına alındı falan.
bu kişi yönetici diye geçiniyor ama yönetici de değilmiş yani.
Neyse tamam, yani akreditasyon kartı varmış, bilmiyorum işte. Bu sonuçta gözaltına alındı falan filan. Peki tamam, doğru. Kesinlikle yanlış. Yaptığı kesinlikle yanlış. Yok efendim zemin ıslaktı da ayağım kaydı da dengemi kaybettim de Ali Koç'u ittim falan gibi masal anlattı. Neyse. Peki e, geçen sene Galatasaray stadında yaşanan olaylar sonucunda Ali Koç'un linç edin emriyle beraber İsmail Kartal'ın oğlu Emre Kartal'ın Galatasaraylı yöneticiyi linç etmelerinden ettikten sonra o fotoğrafları da at. O fotoğrafları da göster. iki ve üçüncü fotoğraf. E, linç ettikleri zaman Emre e, Kartal ve avaneleri tutuklandı mı? Tutuklan.
Tutuklanmadı tabii ki. Yani bu, bu kadar ikiyüzlülük, hatta buna pişkinlik ve yüzsüzlük denmesi gereken bir açıklamayken aynısını yapması ve daha demin okudum yani Ali Koç diyor ki işte geçen sene Trabzon'a olanlar e, bu kadar tahammül edilirse, tolerans gösterilirse. Ya Trabzon'la alakası değil, senin kendi başrolünde olduğun ve gidip kendi e, ahırınmış gibi her stadyuma girebilme özgürlüğünü, istediğini istediğin zaman yapabilme özgürlüğünü kendinde bulman aslında en büyük e, gösterilen tolerans ve hata.
Şimdi evet, burada şunu da belirtelim, şunu da söyleyelim.
Yani Ali Koç'un zaten bu maçta cezası var. Cezası var.
Şeymiş ama o cezaları biliyorsun.
Hak mahrumiyeti cezası var Galatasaray maçından dolayı.
Ama para para ödeyip şey yapıyorlar biliyorsun.
Ya fark etmez abi.
Hak mahrumiyetini. Evet.
Bu ne abi? Hak mahrumiyeti demeyin o zaman. Para cezası verdik deyin. Hak mahrumiyetini kaldırın.
Aynı. Şimdi bak Volkan'cığım şöyle parantez içerisinde söyleyeyim.
Ama hak mahrumiyetini kaldırıyorsanız da işte hakkımız yeniyor, hak yok, hukuk yok vesaire yok.
Bu arada
O ceza yapıyor, ödüyor. Ya böyle bir şey mi olur? Eskiden olurdu öyle şey. beş yaşındaki çocuğa küfür etmemesini öğretmek için derdin ki ben sana haftalık on lira harçlık veriyorum ama her küfür ettiğinde beş lirasını da kutuya koyacaksın derdin. Küfür etmezdi, küfürü bırakırdı. Bu ne abi? Cebinde sonsuz çek defteriyle gezen adama diyorsun ki hocam hak mahrumiyeti cezanı iki milyon T L'ye çevirdik. Al iki milyon T L. Çek yazıp her maça küfür ederek giriyor.
şimdi bak
Her ihlali yapıyor.
şunu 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 söyleyelim ama
Abi bırakın federasyon başkanlığını da bıraksın Hacı Osmanoğlu. Verin federasyonun hepsini Ali Koç'a. elli dokuzdan önceki şampiyonlukları da saysın. Bu stadyumlarda da kendine free pass versin. Her maça girsin böyle. Her tribünün sorununu çözsün. Bu nasıl bir anlayış? Bir de kendi yaptıklarını teröristlik olarak algılatmasın, anlatmasın.
şöyle bir şey şunu da
Galatasaray stadına girip Galatasaraylı yöneticilere durduk yere saldıran ben değildim. Ali Koç ve Fenerbahçe yönetimi ve Ali Koç'un e, görevlendirdiği teknik adamlar, teknik görevlilerdi.
Emrini veren, evet.
Şimdi kim, hangi hak, neye göre girdin de orada bunu yaptın, ondan sonra biri sana saldırdı diye terörist oldu.
Evet.
Terörü yaratan maçın, terör nedir? Bulunan, düzen bulunan bir ortamdaki düzenin bozulmasıdır. Maç oynanırken, maç oynanırken sahadan geçen ben miydim?
Kargaşa yaratmak.
Değildim.
Evet.
Maç düzenli bir şekilde başlatılmaması gerekiyordu. O, o da ayrı bir tartışma. Senin görüşünü de alacağız oradan.
Hakem de şaşırdı. Hakem de şaşırdı. Ne oluyor? Ama
Başlatılmaması gereken bir maçta maçın ortasında düzenli bir şekilde giden maç düzeni bozuldu. Bir terör yaşandı. Bu terörün baş e, müsebbibi, aktörü de Ali Koç. Bu kadar gidip Göztepe'liye terörist demesinin hiçbir anlamı yok. Eğer sen bir terör yaratı, yaratıldığından bahsediyorsan, sen bir terör yaratırsan terör terörle karşılık bulur. Her şey de error verir ondan sonra.
yani evet. Şimdi şu var. Şunu da belirtelim hemen. Tabii ki bu Göztepe'li e, yönetici deniyor. Bilmiyorum. Onun tabii gözaltına alınmaması gerektiğini söylemiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Gözaltına alınacak tabii ama Fenerbahçe Galatasaray maçındaki olaylardan sonra da o olayı yapanlar da gözaltına alınmalıydı. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Yani yoksa tabii ki kimse kimseye e, evet sahaya girmesi kesinlikle yanlış. Yok efendim tribünlere gitti de taraftarları içeri. Bana ne kardeşim, bana masal anlatmayın. Bana La Fontaine'den masallar anlatmayın. Her olayın içerisinde Türkiye'de neden Ali Koç var kardeşim? Bak ben bunu bu programlarda da söylüyorum. Her platformda söylüyorum. Her yerde söylüyorum. Söylemeye devam edeceğim. Bana kızıyorlar ama tarih bunu yazacak. Ali Koç, Fenerbahçe, Ali Koç'un Fenerbahçe diye bir derdi yoktur. Ali Koç'un Fenerbahçe diye bir derdi yoktur. Ali Koç Fenerbahçe'yi kullanarak kaos yaratma peşindedir. Hangi kaosu yaratmak istediğini de ben buradan açıklamak istemiyorum. Anlayanlar anlamıştır. Anlamayanlar da araştırsınlar, okusunlar biraz, araştırsınlar biraz. Evet, geçelim pozisyonlara istersen. Şimdi Göztepe Fenerbahçe maçı Kadir Sağlam yönetti. on sekizinci dakikada bir pozisyonumuz var. Fenerbahçe atağında offside verildi. Ee, şimdi bu, bak başlangıçta offside verildi. Bana göre offside değil o pozisyon. O pozisyonu almadım onun için. Yani bana göre değil. Çünkü bak şu pozisyon tamamlanır. Şu pozisyon tamamlanır. Ondan sonra offside bayrağını kaldırırsınız. Şimdi şu pozisyon bana göre offside değil ve bu pozisyon bana göre penaltı. Şimdi az önce konuştuk ya hani seninle işte elle itmeler, işte bunun şiddetini nasıl ölçüyorsun kardeşim? Veya ölç. Şimdi bak şurada ne yapıyor? Tam topa vuracağı anda ayak havadayken eliyle resmen Fenerbahçeli oyuncuyu bozuyor. Buna kırmızı.
Dengesini bozuyor.
Aynen. Bu penaltı. Buna kırmızı kart diyenler oldu. Bana göre kırmızı olmaz, sarı kart olur. Çünkü çaprazda kalıyor Fenerbahçeli oyuncu. Çaprazda. Ha. Biraz daha içe, biraz da değil.
yüzde yüz gol pozisyonu değil. yüzde yüz şut pozisyonu ama yüzde yüz gol pozisyonu değil o kadar.
Evet. Ama biraz daha içeride olsaydı Fenerbahçeli oyuncu dediğin gibi yüzde yüz gol pozisyonunda değerlendirebilirdik ve kırmızı olurdu. Bu pozisyon
Veya kırmızılı oyuncu e, Sarılı oyuncunun diğer tarafında olsaydı, diğer tarafından itseydi
Aynen, evet, aynen. Veya veya kasti tekme sallasaydı. Tabii ki kırmızı.
gibi gibi.
Evet. Şimdi bu net bir penaltıydı. Es geçildi. Burada yardımcı hakemler niye acele ediyorlar ben anlamış değilim. Şimdi bu pozisyon dediğimiz gibi bu VAR e, e, ne diyoruz?
Evet.
E, VAR'ı offside incelemeliydi. Anladın mı? Sen burada kararını ver. Sonra VAR, sen penaltıyı ver. VAR offside'i incelesin. Desin ki hocam offside var. Penaltı iptal ediliyor zaten. Şimdi onun için burada bu maalesef hata e, hem yardımcı hakemin hem hakemin hatası. yirmi dokuzuncu dakikada Göztepe'nin hatanda gol öncesi faul e, diye iptal edildi bu. Şimdi bak ben söylüyorum.
Ben skandal bir karar olduğunu söylüyorum.
Evet.
Demin de e, Lucas Torreira'nın pozisyonu için ne dediysem aynısı bunun için de geçerli.
Şimdi söyleyeceğim.
Hatta daha fazlası.
Şimdi burada önce Fenerbahçeli oyuncu Göztepe'li oyuncuyu arkadan itiyor.
Özür dilerim gene.
Eyvallah. Göztepe'li oyuncu arkadan itiyor. Sonra Göztepe'li oyuncu istemsizce gidiyor. E, Fenerbahçeli oyuncunun ayağına basıyor, ucuna basıyor ve Fenerbahçeli oyuncu dengesini kaybedip düşüyor. Doğru. Fenerbahçeli oyuncu çünkü orada bak şu kim? İsmail mi? Bilmiyorum adı ne. E, topa, bak İsmail orada tamamen top niyeti top topa doğru yöneliyor.
Evet İsmail.
Evet eyvallah ama arkada Fenerbahçeli oyuncu, arkadaki Fenerbahçeli oyuncu Göztepe'li oyuncu itiyor ve Göztepe'li oyuncu da dengesini kaybederek e, Fenerbahçeli oyuncunun ayağına basıyor. Bak Fenerbahçeli oyuncunun ilk yaptığı hareket faul. Göztepe'li oyuncunun yaptığı o hareket de faul. Eyvallah. Ama bunu saha içerisinde hakem görecek, değerlendirecek, yorumlayacak.
Yani bu şöyle bir şey. Ceza sahası içinde bir yan top kullanılıyor mesela diyelim. Fenerbahçe kullanıyor onu da. Fenerbahçeli oyuncu da kafaya çıkmadan önce çaktırmadan sarılıyı kırmızılıyı itti. O kırmızılı da gitti kafasıyla yanlışlıkla farkında olmadan ya da ayağını dengesini kullanmaya çalış, kurtarmaya çalışırken sağ ayağıyla gitti Fenerbahçeli kafaya çıkmak isteyen oyuncunun ayağına bastı. Sonra hakem o ayağa basışı gördüğü için değerlendirerek penaltı verdi gibi bir durum. Yani bu ne kadar haksız bir karar olursa burada Osayi Samuel'in e, Kubilay'dı galiba Göztepe'li oyuncuyu itmesini es geçip ki yani Kubilay dengesini kaybettiği için İsmail'in ayağına doğru ayağını yönlendirip basıyor.
Yani dengesini bozdu. Evet.
O kadar milisaniye içinde gerçekleşen hamlelerde futbolcuların bunu görüp sezip aman abi oraya basmayayım demesini bekleyemeyiz. Bu temaslı bir oyundur.
Burada
Temas yaşanır. Eğer Fenerbahçeli oyuncu kendisine yani Osayi kendisine avantaj sağlamak isterken yine kendi oyuncusunu Göztepe'linin aracılığıyla dezavantajlı duruma düşürmüşse bu Osayi'nin suçudur. Bu kadar.
Şimdi bak burada
Ama bu ligde Osayi'de, bu ligde Jayden Oosterwolde'de Trabzonspor maçında, hani birileri hep Trabzonspor maçına hedef gösteriyor ya, Trabzonspor maçından beri Bright Osayi Samuel ve Jayden Oosterwolde dokunulmaz oyuncular.
evet.
Ne yaparlarsa yapsın haklılar. Bu pozisyonda da haklı olduklarını hakemin verdiği karardan anlıyoruz.
Şimdi e, burada bu bu pozisyonda hakem iki faulü de es geçti. Hem Fenerbahçeli'nin yaptığı hem Göztepe'nin yaptığı faulü es geçti. Buna VAR karışmaz. Buna VAR karışmamalıydı. Ama Türkiye'de VAR öyle tedirgin ki, bak VAR hakemleri o kadar tedirgin ki şu anda. Yani onu da konuşacağız zaten M H K'ye geldiğimizde. İstersen pozisyonlara geçelim önce, ondan sonra onu konuşacağız. kırk beş artı birde Fenerbahçe'nin kazandığı penaltı kararı doğru. Onu söyleyelim. Orada fotoğrafı da gösterelim. dokuz, on, on bir, e, üç tane fotoğraf attım sana. Burada niye aldım o pozisyonu? Şundan aldım. E, penaltıda hani cezasına giriyor ya oyuncular. Biliyorsun önceden oyuncular hepsi beraber giriyorlardı. Seferoğulları, Tellioğulları diye. Penaltılar tekrar ettirilmiyordu. Şu oluyordu, bu oluyordu. Bu penaltı doğru. Buna kimse itiraz etmesin kardeşim. Burada Fenerbahçeli oyuncu önden aldı topu gidiyor. Göztepe'li oyuncu dengesini kaybediyor. Elini de kullanıyor. Ayağını atarak Fenerbahçeli oyuncu arkadan ayağına sıyırıyor kardeşim. Vuruyor. Dengesini bozuyor. Bu penaltı. Bak şu ayağı görüyor musun? Şu ayağı. Evet altta, evet şu ayak ne yapıyor Fenerbahçeli oyuncunun arkasından?
Ayağını geçtim, bu sağ el ne yani? Ne yapıyorsun?
El, ha, yaşa, yaşa, aynen evet. Yani iki ihlal var aynı anda. Penaltı kararı doğru. Penaltı atışını da aldım orada. Çünkü şöyle e, İFAB e, değiştirdi eğitimlerde. E, karar aldılar. Burada deniyor ki bu kuralda iki oyun, iki takım oyuncuları da sahaya girdi veya tek takım veya hiç önemli değil. Hücum oyuncusu veya savunma oyuncusu. Burada diyor ki vuruş yapıldıktan sonra direkten dönen topa veya kaleciden dönen topa herhangi bir müdahale var mı? Yoksa kardeşim bu ihlal sayılmıyor artık. Onun için bunu da belirtelim. Hani niye tekrar edilmedi diyenler olabilir. Efendim o kural değişti. Onu da buradan hatırlatalım bizi seyredenlere. Onlar da maçları seyrederken arkadaşlarına aktarmış olurlar diye e, bu kural pozisyonu aldım. E, şimdi geçelim yetmişinci dakikaya. E, Maximin'in yapmış olduğu hareket var. Burada kaç? iki, dört, altı fotoğraf aldım. Şimdi bu pozisyonda e, sarı kart, sarı kart verdi.
Burada da direkt kart yani.
Bu direkt kırmızı kart kardeşim.
Kırmızı ya bu. Veremez ama çünkü Fenerbahçeli oyuncular korunuyor ve Ali Koç da diyor ki ya buna hala kart vermeyip bunu konuşmuyorsak Jose Mourinho da çıkıp ben mi lige adapte olayım, lig mi bana adapte olacak, hakemlerin iki haftada ne olduğunu, iki farklı maç izledik filan diye konuşmaya başlıyorsa çok üzücü ya.
De. Hani, hani Abdül bu net kırmızı kart. Evet. Şu pozisyon, o pozisyon.
Gerçekten maç izlerken bakıyorum yani içinde bulunduğum, sohbet ettiğim arkadaşlarım da bunlardan hiç bahsetmiyor.
Net kırmızı kardeşim.
Yani şu anda bak şu anda şu maçta Fenerbahçe'nin yediği gol iptal edildi.
Net kırmızı.
Fenerbahçe kırmızı kart verilmedi. Ve Fenerbahçe puan kaybettiği için hakemleri suçluyor.
Bir şey diyeyim mi sana Volkan'cığım? Volkan'cığım şey var ya bak şimdi şöyle söyleyeyim sana. Biz bunu bizi seyredenler de yeni seyredecek olanlar da e, bilsin diye söylüyorum. Biz sevgili seyirciler biz bu pozisyonların hepsine üç yıllardır kırmızı diyoruz. Yok destek ayağı yerdeymiş de şu, biz hep bunları hatırlıyorsun değil mi? Kırmızı diyorduk biz bunlara.
Evet abi, daha demin dedim destek eli şuradaymış de öbür eli de bu, bu elimde havada, ben de böyle yumruk yaptım bu elime.
Yok kırmızı.
Bu elimle de işçilere destek veriyorum. Bu elimde yerde destek elim falan.
İşte bu kuralın bu net baksana şurada ayak kırılabilir Allah korusun. Yani bir de ayağın bak ayağı bak aya, topa vurmak için nasıl gelirsin Volkancığım?
Abi yani.
Ayağının üstünü göstererek gelirsin değil mi? Ayağının üstünü göstererek gelirsin.
Evet. Evet.
Şimdi burada topa vurma niyeti yok. Çünkü direkt tabanı gösteriyor. Krampon vidaları görünüyor. Vidaları görünüyor. Direkt rakibe geliyor. Bu net kırmızı kart kardeşim. Bunun lamicimi. Ama ayağının üstünü göstererek gelse, hani ayağının üstüne topa sıyırırken rakibe vursa eyvallah sarıyı kabul. Ama burada bak devam bir, bir tane daha oldu.
Yani şurada ayağı görüyoruz zaten. Top nerede, ayak nerede?
Bak krampon vidalarını görüyorsun. Bak bak görüyorsun direkt
Yani hala ne, ne bekliyorlar hakemler bunlara kart göstermek için?
bu
Hangi buna mesela VAR hakemin bunun direkt araya girip buna kırmızı kart vermen lazım hocam demesi gerekiyordu.
küçücük faule küçücük faule karışıyor. Küçücük faule karışıyor ama buna karışmıyor maalesef.
Küçücük faul de değil abi. Hatta hatalı olarak karışıyor. Yani orada Osayi'nin yaptığı faulü görmeyip o oyuncunun dengesinin Osayi'nin itmesi yüzünden olduğunu anlayamayıp sonra o yüzden öbürünün ayağına bastığını göremeyip sanki orada hayalet varmış da Kubilay'ın arkasında Göztepe'li'nin, Göztepe'li canı sıkıldığı için İ-, İsmail'in arkasında ayağına basmış.
Ah ah.
Demiş ki ben ancak böyle çalım atarım buna. Ki gole gidiyor zaten adam, hani pozisyonu görseniz İsmail'e bile yönelmez.
E, tabii tabii İsmail tamam İsmail İsmail tamam topa yöneliyor.
<clears throat> Ama bu pozisyon temiz. O pozisyon faul.
Temiz.
Yok ya.
Faul evet. <laughs> Evet.
Yapmayın abi.